Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda profesyonel biçimde bir kuluçka makinesi yapacağız ve yemek tarifi gibi malzemelerden bahsedeceğim. Bu malzemeler saymadan önce şunu belirtmek isterim ki bu malzemeleri topladıktan sonra bir deneme yapacağım. Isı denemesi, sıcaklık denemesi ve yumurta denemesi. Ondan sonra makineyi size tanıtacağım. Şimdilik hemen şunu söyleyeyim. Öncelikle bir kabin gerekiyor. Genellikle eski buzdolapları tercih edilir. Çünkü onların yalıtımı oldukça iyidir. Ama siz kendiniz de yapabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Ön tarafında gözetleme camı olsun diye hemen konfor cam kullandım. Şu şekilde. Şu şekilde göstereyim. Videonun amacı sadece hangi parçalar lazım, ne derece kaliteli parçalar almalıyız, budur. O sebeple kafamda düşündüğüm iç havalandırma, yani döngüyü sağlayacak sistemi planladım. O malzemeleri size göstereceğim. Başarılıya ulaştıktan sonra bir video daha atacağım. Bu bizim kabinimiz. Hemen geçiyorum. Isıtma olarak fanlı bir ısıtıcı tercih ettim. Şöyle göstereyim. 300 wattlık 120 TL'ye aldığım bir ısıtıcı. Şurada ısı ve nemi kontrol edecek bir cihaz aldık. Şu şekilde. Bu onun ısı ve nem ölçeri, proplu. Şu da zaman, yani viyolleri çevirecek, zaman ayarını ayarlayacak olan elektronik parçamız. Bunların linkini ayrı ayrı veririm. Şu daha güzel bir görüntü olsun diye hazır aldığım bir kontrol paneli. Şu şekilde. Bunun içine montajını yapacağım. Şunu da 3D'ye bastık. Şurada görmüş olduğunuz timer'ın üzerine konulacak. Şu şamandıra. Şu şamandırayı şu nem nozülün olduğu yere takacağım. Nem nozülünü de hemen göstereyim. Elektrik verdiğimizde direkt şu şekilde nem üretiyor. Biraz suyun dibine batması gerekiyor. O yüzden su püskürtüyor. Geçelim. Şurada viyollerimiz. Daha önce kullandığım plastik makinenin viyollerine göre ayarladım. Şunlar da çıkım sepetlerimiz. Evet, kısa ve öz video olmasını istedim. O yüzden böyle çektim. Toparlayacağız. İnşallah başarıya ulaşırız. Bittikten sonra bir video daha atacağım. Hepinize kolay gelsin.